Görüyor. Anıl Keyifçi. Susun.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Coin Aslanı kanalına hoş geldiniz.
Bu ilk iki kuralı çiğnediğiniz anlamına geliyor.
Şimdi bugünkü konuğumuz e, Bone. Bone'den bayağıdır bahsetmiyoruz. Kamera biraz düzelteyim. Şimdi Bone'de son durum ne? Bitcoin'de nereye gidiyoruz? Biliyorsunuz ki Bitcoin otuz bin doları kırmış durumda. Ee, çok güzel bir şekilde de gidiyoruz. Hatta hatta bunu zaten Twitter'da da paylaşmıştım. Şöyle Twitter'da açayım ya. M X'e kayıt olmak için e, açıklama kısmına bırakıyorum. Ömür boyu komisyon indirimi linkinden yararlanmak istiyorsanız ve Bone'yi nereden alacağınızı bilmiyorsanız da oradan alabilirsiniz. Açıklama kısmına e, borsa kayıt linkini vereceğim. kırk beş dolarlık bir ödül de alıyorsunuz. Kayıt olup ilk yatırımınızı oraya yaptığınız zaman ve e, alsat yapıp oradaki ödüller kısmından otuz dolarlık ödülünüzü de alabilirsiniz dedikten sonra Ee, burada zaten yirmi yedi Kasım iki bin yirmi ikide Bitcoin on beş bin dolardayken on K bekleyenler gelmeyecek, üzgünüm demiştik. Şimdi e, o zamandan bu zamana neler geçti? Bak buradaydık hatta size ne dedim? E, bizim zaten kemik kitle biliyor. O yüzden sen de kanala abone olup yeni gelenler varsa sonradan e, kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Bildirimleri açın. Bunları canlı yayında önceden konuştuk. Malları aldık zaten diplerden. Şimdi sıra altcoin sezonuna da gelecek. Nasıl başlayacak ondan da bahsedeceğim. Bone fiyat hedeflerimiz neresi onlardan da bahsedeceğiz. üç dört ay önce biliyordunuz her akşam canlı yayın açıyordum. Bu aralar bayağıdır açmıyorum. Ee, açmaya devam edeceğiz ama. Şurada bir ters omuz baş omuz formasyonu vardı önceki boğa sezonunda. Önceki boğa sezonunda alanlar zaten paranın içinden geçtiler. Yani baksana şuraya, eyvah eyvah. <laughs> Eyvah ki ne eyvah. Baya bir iyi gitmiş çünkü. Ee, o yüzden aynı toboyu burada oluşturduğunu söylüyorduk. Hatta o zamanlar Bitcoin on beş binlerdeydi canlı yayında. Buradan mecbur dönmesi lazım artık. Ee, yirmi günlük hareketli ortalamamızın üzerine attıktan sonra çok sert bir şekilde yukarı gideceğimizi belirtmiştik. Bu görüntü niye böyle? İnşallah bir sıkıntı olmamıştır videoda, bakalım. Şimdi Ee, dediğim gibi burada çok güzel bir tobo oluşturmuş durumda ve otuz bin dolar. İlk hedefimiz bu tobonu, e, toboyu oluşturmak için ilk olarak yaklaşık bir otuz binlerde de otuz bine geldik şu an. on beş bin dolardan otuz bin dolara kadar geldik. E, ardından sonraki hedefimiz kırk sekiz bin dolarlara kadar gitmesi gerekiyor iki bin yirmi üç yılı içerisinde.
Ondan sonra zaten kırdıktan sonra bir sert düzeltme e, ya bu yazın e, muhtemelen on iki Nisan'da olacak Ethereum ya da ya, yarınmış zaten on iki Nisan. Ethereum e, kilitleri açılıyor. Yaklaşık arzın yüzde onu herhalde. yirmi milyon Ethereum falan bayağı, yani öyle bir düşüş geleceğini düşünmüyorum. Çünkü onların hepsi böyle uzun vadeci adamlar, milyarder adamlar. Adamlar öyle yani satıp çıkacak adamlar değil ki zaten zararına kilit, iki yıldır kilitleyen adamlar şimdi satmadı. Hatta üç yıl olmuş. Her neyse buradan Bitcoin'in e, çok güzel bir şekilde önümüzdeki boğaya hazırlık yaptıklarını söyleyebiliriz. Burada bir e, gap boşluğumuz vardı. otuz bin yirmi sekiz bin dolar arası, onu da doldurduk şu an. E, fakat yirmi bin ile on dokuz bin dolar arasında bir gap boşluğumuz daha var. Bir sert bir düzeltme yaparsak tekrardan bir on dokuz binlere kadar geliriz. E, her yirmi iki bin yirmi iki bin altı yüze kadar hiçbir sıkıntı olmaz. E, bunu da söyleyebiliriz. Şu şekilde hala da hala da savunuyorum bunu. Bak göreceksiniz de boğasezonu şu şekilde de gelecektir. Çok büyük bir tobo oluşturacaklar ve o da iki bin yirmi dört halving'den sonrasına denk geliyor. E, ardından zaten hedefler iki yüz iki yüz kırk bin dolarları gösteriyor. Bunu da size söyleyeyim. E, şimdi bizim Bone'ye bakalım. Ardından altcoin'ler neden yükselmiyor? Onlardan da bahsedeyim. Altcoin Bone açıl be kardeşim. Altcoin'lerin yükselmesi için öncelikle Bitcoin dominans, Bitcoin dominansının düşmesi e, ve şunu kaldırayım. Bone'yi açalım. Açılmıyor ki bu, niye böyle? M X'i nerede? Bone U S D T. M X'i nerede kardeşim? Heh, açıldı. Şimdi Bone'de de e, çok büyük bir ters, ters omuz baş değil bu sefer. Bu sefer bir ikili dip oluşturuluyor Bone'de ve e, yaklaşık bir yani yetmiş üç yetmiş beş sentlere kadar Bone'nin düşme ihtimali var. E, yetmiş beş sentlere kadar dediğim gibi ben bir dolar ile yirmi beş sent arasına kadar Bone'yi toplarım. E, dedikten sonra şöyle ikili dip var. İkili dibimizi ya Bone'yi neden yükseltmiyorlar? Öncelikle e, Bitcoin'in dominansı şu an yükseliyor. Altcoin dominansları eziliyor. Çünkü para Bitcoin'e akıyor. E, bunu şu an Bitcoin buralarda böyle bir ay boyunca takılırsa, yatay giderse altcoin dominansı çok sert bir şekilde yukarı yönlü gider. Ee, ve altcoin'ler birer birer patlamaya başlar artık. Çünkü altcoin'ler çok geride kaldı. Altcoin'lerde de şöyle Bone'deki dediğim gibi Bone'de de bir ikili dip hedefimiz var. Ben Bone'yi neden böyle yapıyorlar? Birazdan altcoin dominansını da göstereceğim. Ee, Bone'de e, yüz dolar hedefim var. Ee, ve bunun da iki bin yirmi dört yılında halving'den sonra e, bıraktıklarını düşünüyorum. Çünkü inatla Israrla hani e, boğaya götürmeye çalışıyorlar. Çünkü o anki hype'ı orada alacaklarını biliyorlar. O anki FOMO ile beraber. E, bu Bone'ye ve Shiba'ya da çok güzel, Leash'e de çok güzel etki edeceğini düşündükleri için muhtemelen öyle düşünüyorlar. Geri zekalı değiller. E, yani bunu zaten aklı başında olan zekice düşünen bir insan anlar niye böyle yaptıklarını. Yani bilerek uzattıkça uzatıyorlar. Ta geçen seneden beridir Shibarium Mart'ta geliyordu. Yani dediğim gibi e, o yüzden ya iki bin yirmi dört arası falan bu iki, ralli geldikten sonra ben Bitcoin'in e, yaklaşık bir yüz bin yüz elli bin dolarlar arasına, yüz bin dolarlar üzerine çıktığı andan itibaren Bone'de çok sert ataklar bekliyorum. Li-, aynı şekilde Leash'te de, Leash'te de bir, e, yirmi otuz bin dolarları bekliyorum. Bakalım yani. Ee, Bone'de dediğim gibi Bone'de bir yüz dolar hedefimiz var. İşte o zaman yaklaşık bu dediğim şey de bak geldiği zaman da, e, üç dört ay içerisinde o yüz dolar gelecek yani. Bone'yi bir dolardan yüz dolara çıkarması üç dört ay sürecektir. Bunu zaten geçmişte bir ton örneği var. Gidip bakabilirsiniz. Neo'dur, Matic'tir, Solana'dır, Avax'tır. Bunları üç dört ayda boğa sezonunda götürüyor biliyorlar. Ee, sert bir şekilde. O zaman ne demek istediğimi anlayacaksınız. Bir o boğa sezonu gelsin. Yani bilerekten, çünkü şu an çıkarsalar da herhangi bir piyasada böyle nasıl diyeyim size, altcoin'ler daha henüz her şey belirli değil. Ayı sezonu, e, şu an akümülasyon dönemindeyiz. Akümülasyondan sonra artık, e, ralli başlıyor. E, düşüş bitti, akümülasyon bölgesine girmiş bulunmaktayız. Bir düşüş daha geleceğini düşünüyorum yani. Bitcoin burada bilmiyorum, bakalım. E, o yüzden Bone'de dediğim gibi bir ikili dip formasyonu yaptırılıyor aylıkta. Onun hedefi ise zaten on dolarları gösteriyor. Ee, bizim için bu ikili dibi de boş verin şu an. Bizim için önemli olan şey Bone'nin Bone'nin şöyle haftalık nerede? Haftalık nerede? Haftalık yirmi günlük hareketli ortalamanın üzerinde mi değil mi? Bizim için o önemli. Maalesef şu an altına kırmış ve haftalık kapanışımızı yapmış. Retestini de yapmış. Yani bir nokta yirmi biri kırdığını, artık bir direnç haline geldiğini onaylamış durumda. Yani bakalım bir yetmiş beş sent, demin dediğim gibi yetmiş beş sentlere kadar inebilir. Yani yetmiş beş sentlere kadar inerse de hiç sıkıntı olmaz. Ee, alırız. Dediğim gibi Bone'de çok büyük potansiyel görüyorum. Ee, sabırlı olanlar kazanacaktır. Önceki boğa sezonunda da, ondan öncekinde de böyle oldu. Ondan önce o, o da öyle oldu. E, maalesef insanlar sabırsız olduğu için. E, zaten amaç da o. Ha, burada sizi illa bıktırıp illallah ettirmek.
Bone'yi M X C'den almak için açıklama kısmına e, kayıt linkini bırakıyorum. Oradan satın alabilirsiniz. Ömür boyu komisyon indiriminden e, yararlanmak için. Bunu da dedikten sonra ve ve e, rally'de yükselecek olan altcoin'leri ise katıl bölümündekilere katıl bölümündekilere özel attım.
Anıl Keyifçi.
Oradan gidip izleyebilirsiniz. Katıl bölümüne girip Binance'da listelenecek olan coin'leri de izleyebilirsiniz. Bunu da söyledikten sonra e, nereye gittin kardeşim? Yani dediğim gibi şöyle son kez Bone'de hedefimiz yüz dolar. Şu an ben olacağını düşünmüyorum. Belki yaza doğru olur. Ee, Bone'nin son düşüşlerini yapıp ardından bu Bone'nin son düşüşleri ardından bayağı yatay ve insanları illallah etme dönemi artık bu hani Bone on dolar olacak, yüz dolar olacak, ben iş satmayacağım diyenler oluyor ya. Şöyle onları da bıktırıp onları da bıktırıp satmak şu an bir onlar kaldı. Onu da yaptıracaklardır. İnanın bana şu an sen satmıyorum etmiyorum diyorsun ama e, bir ay, iki ay, üç ay, dört ay, beş ay önce Bone tutanlar ben asla satmayacağım, boğa sezonunu bekleyeceğim işte böyle böyle inananlar şu an inancını Bone'de e, kaybetmiş durumda. E, yükselmeyeceğiz, e, çıkmayacak. Allah bin belanı versin. Eyvah eyvah düşüyor Bone. Ya bir satalım hemen o e, psikolojik şeyine girmişler. O yüzden kaybediyorlar. Da öyle çok kişi eleyecekler. Daha bu hiçbir şey. Çok azınlık kazanacak yine. Onu size söyleyeyim. Ee, şimdi dominansta bakın bir ikili dip oluşumu var. Dominansta onun hedefi ise on yedi on sekizleri gösteriyor. En son ne zaman gitmiş? yirmi yedi Aralık on Ocak iki bin yirmi ikide gitmiş. O zaman da bayağı altcoin'ler hayvani bir şekilde yükselişler yapmışlardı. Hatta şurada da görebilirsiniz. yirmi sekiz Aralık iki bin yirmi ardından yukarı yönlü gittiğinde nasıl bir boğa sezonu, bu boğa sezonuydu. Boğa sezonu olduğunu görmüştük. O yüzden e, dominans altcoin'lerde çok güzel haftalıkta bir ikili dip yapmış durumda ve muhtemelen ya o da Haziran'a denk geliyor yani. Yani bakalım Haziran'dan sonra güzel yükselişler olması gerekiyor. Altcoin'lerde belki bu bir ay iki ay içerisinde de olabilir. Şu şekilde dominansın yukarı yönlü gideceğini ve ikili dibini hedefi ise on yedilere kadar gideceğini e, söyleyebiliriz ve altcoin'lerde çok sert yükselişler olacaktır. Zaten çoğu altcoin yükselmeye başlamış bile. E, bu günlük videomuz bu kadar diyelim. Sonraki videoda görüşmek üzere. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi de unutmayın. Bone'ye destek olmak için, kanala destek olmak için ve canlı yayınları son dakika haberlerinde kaçırmamak için, altcoin sepeti videolarını da kaçırmamak için kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Coin Aslanı gururla sunar.
Büyük savaşı yaşadık ne de büyük buhranı.
Kendinize çok iyi bakın.